Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Squid Game X oynuyoruz. Ama bu diğer videoyu gördüyseniz geri dönüş videosunu. Ah be, Glassmaker değilim. 456 mı? Hocam 456 en son erkek değil miydi ya?
Bebek kim?
Aa, tezgaha bak.
Yürüyün yürüyün yürüyün, let's go.
Hücum!
Hücum bollarını çağırın.
Hadi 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 hadi. Çıkın çıkın hemen.
Merhabalar.
Hemen. Bu kadar kişiye sadece iki gardiyan bakıyor.
Aa, kim itti lan beni?
Oğlum.
Gardiyan öldü lan.
<laughs> Gardiyan öldü.
Kim itti beni?
Gardiyan cidden öldü lan. İttirme lütfen. Niye ittirdin?
Oğlum bir dakika, tek gardiyan ben.
İttirdim de öne attım seni bak. Şu şey beni itti.
Geçtim. Geçtim. O çocuğu ben de geri ittim. Gelmesine izin verme. Sürekli geri it.
Onu ite.
Vay şeref yoksuna bak. Beni niye itiyorsun?
Efe kanka, insanlara yardım etmeyin.
Sen niye 31 numarasın?
Para lazım. Efe para lazım.
Sen niye 31 numarasın?
Kim?
Sen.
Ne sanıyorsun?
Gelenleri itin, gelenleri itin.
Efe kanka insanlara yardım.
Fazla kişi kötüdür. Fazla kişi kötüdür. Fazla kişi kötüdür. Ne kadar fazla o kadar kötü. Fazla kişi kötüdür. Gelen geçene sataşın, itin arkadaş.
Yardım etme.
Hop. Gelen geçeni itin. Fazlası kötüdür. Çok iyi.
Saraya yardım etmiyorsun. Adam.
Vuruldum bir. Valla ben elimden geleni yaptım. Gazi oldum ben.
Gazi öldün mü?
<laughs>
Hayır, gazi oldum. Aa doğru, gazi olmadım. Bekle, ölmedim.
Efe kanka, cenazeden gardiyan benim.
Ne?
Boş ver.
Gardiyan mı oldun sen?
Yo.
15 kişi öldürmüşsün.
Öldürmedim ki. 15 oyuncu temizlemedim ben. Allah Allah. Yalan söylüyorlar, inanmayın.
Gerçekten de Miraç gardiyan olmuş. Hain Miraç!
One more game, one more game.
Yuu! Hain! Aa, baya baya Miraç.
One more game.
Miraç, yuvarlak mısın, üçgen misin?
Kanka rütbe yok şu an.
Hayır, şey ne? Masken.
Kanka ya hiç almadığım
Abi gece oldu, ben herkesi yumrukluyorum.
Ben herkese
Oy
Beni araya
dalacağım.
insan yakıyorum.
aldılar, ölüyorum. Beni araya aldılar.
Lavaboya giriyorum ben. Aa bekle.
Beni araya aldılar, ölüyorum şu an.
Gel birbirimizi koruyalım. Bekle bekle. Köşeye geliyorum. Dur dur. Birbirimizi koruyorum. Benim bu. Benim.
Hop.
Bana şu geldi, şu saldırıyor.
Efe kanka şu an
Şu saldırıyor.
Geberin lan. Hop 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 hop. Tamam geri geliyorum köşeye, geri geliyorum. Buraya köşeye biri çalıyor. Köşeye biri çalıyor.
Kanka artık birbirinizi öldürmeyin.
Ben geldim, ben geldim.
Sürekli ceset yakmak zorunda kalıyorum.
Bana ne? Ben öldüreceğim herkesi. Bu şerefsiz.
Hayır, hayır, canım çok az, canım çok az.
Benim de az ama şu şerefsizi ben öldüreceğim. Aa bu ne? Sünger Bob'u öldüreceğim. Sünger Bob öldün sen.
Bitti bitti bitti, baskın atıyorlar.
Sünger Bob. Ah be. Tam Sünger Bob'u öldürecektim. Rebellion mı? Aa isyan.
Has.
İsyan. İsyan.
Basın. Basın basanındır, yürüyün.
Lan ben niye ölüyorum? Benim canım fazla azaldı bir an. Neresi?
Aa, ben sıkmıyorum.
Birbirimize tutabiliyoruz, birbirimize hasar verebiliyoruz gibi.
Silahsız koşuyorum ben. Bu sayede daha hızlı koşuyorum. Aa, bu ne lan?
Önümden biri geçti, önümden biri geçti.
Miraç seni öldüreceğiz bu arada.
Neyse geri canlanıyorum ben.
Aa, adamlar aşağı düşüyor. Aha.
Koşun, koşun, koşun.
Frontman'ın ofisi. Frontman'ın ofisine girdik.
Oğlum ben seni yumrukla öldürürüm. Ben PvP'ciyim.
Ben de PvP'ciyim.
Hani yumrukla öldürüyordun?
Kanka sen Roblox
Bir de diyor ki X'e bas. Ha, asla. Merhaba.
Merhaba.
Hala senin neden 31 numara olduğun hakkında hiçbir fikrim yok.
Öldürdük. Ney? <laughs> Ben özel olarak seçtiydim.
Gerçekten mi?
Karizma olsun diye.
Baya baya. Video sahibi benim, kanal sahibi benim. Benim çıkmam gerek videoda. Videoda benim çıkmam gerek. Hop çekilin.
Hayır, çekin. Engelleyin, engelleyin, engelleyin.
Çekiyor.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Glassman'ı öldürdüler. Camcıyı öldürdüler.
Glassmaker'ı mı öldürdüler?
Yandık.
Camcı öldü.
Evet.
Abo. Aa, ben... Ha tam düzeldi. Allah Allah.
Biz 6 kişiyiz lan.
6 mı?
Evet.
Nasıl oluyor?
Bildiğin.
6 kişi olmak mümkün değil ki.
Biz aynı yerde 2 kişi var.
Aa,
Efe part 3 gelir mi?
Part 3. Belki bugün değil ama gelir. Ha, bu arada sus bir sen. Sus bir sen. Sus. Arkadaşlar kanalıma abone olup videolara <laughs> like atmayı unutmayın. Diyelim ki bu video, şu an izlediğiniz video. Buradasınız ya.
İzleyicilerim yuh.
Şuradan abone ol tuşu var. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sonra mesela bir şey dikkatinizi çekti. Şöyle yazabilirsiniz.
Yuh.
Örnek olarak böyle, tabi böyle benim gibi hemen yazmayın. Oyun oynuyorum diye şimdi aceleyle yazdım. Neyse. Yorum bırakmayı unutmayın. Eğer ya videoda ne değiştirebilirim, neler yapabilirim, ne oynayabilirim.
Hocam 031 031 bizden mi? Aga be.
0.31 maalesef bizden değil.
Yapamıyorum, yapamıyorum.
Aa, hayır. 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 Hayır.
Ya bu nasıl yapılıyor ya?
Bir dakikam var, bir dakikam var, bir dakikam var.
Oğlum oyunda mı takıldın?
Ya yapamıyorum.
Hadi. Önündeki gardiyan bir çekilebilir mi?
Nasıl yapılıyor bu?
Miraç sen önündeki gardiyan çekilebilir misin?
Hayır. Önündeki ben değilim çünkü.
Benim önümdeki sen misin?
Abi üçüncüye kadar dayanıyorum.
Evet şu an
Dördüncü çok zor. Sıkma sıkma sıkma, hayatta kalak.
Yeniden canlanabilir misin? Sensiz devam etmek istemiyorum.
Hayır.
Ah be.
O kadar da yok.
Hiç para yok mu?
parayla yok.
Ah be.
Nasıl yapıldığını bilmiyorum ki. Ben rastgele basıyorum.
En iyi oyuna katıldım.
Rastgele basmak olmuyor. O daire küçülüyor. O tam o noktasında küçülünce şey yapıyorsun, basıyorsun.
Hayır, kaybettim.
Mavi takım çıkar. Umarım mavi takım çıkar. Lütfen mavi takım çıksın. Lütfen. Mavi takım çıksın.
Benim sayemde 5 kişi elendi.
Ha. Lütfen mavi.
Ya ben gittim topacı seçecektim. Adam beni gitti şeye attı ya.
Kırmızı çıktı ya.
Sonuncuya attı, kaybettik ya.
Kırmızı çıktı.
Evet. Aha!
Ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Eyvallah.
Ha! Ben yedim. Bana ne, başka kişileri de yiyeceğim.
Eyvallah para için.
Hadi. Hadi. Yedim. Bir kişiyi daha yedim.
Neydi bu? Ruhlar aleminden konuşuyorum. Benim için kazanın.
Tamam. Nom nom nom. Bir kişiyi daha yedim. İki kişi öldürdüm. Birini daha öldürüyorum.
Kanka ya vardı. Ne yapıyorsunuz ya? Tatlı ölüyü kaçırdınız.
Aa, aşağı düştüm.
Öldün mü?
Hayır. Allah'tan ölmedim, yine düşüyordum.
Bir tane sahte ölü var. Sahte ölü var. Adam ölü numarası yapıyor.
Öldür onu.
Kanka gel gel. Daha demin benim gittiğim yer. Gel. Gel gel burada.
Abi adamın biri öyle bir yere saklanmış ki bulamazsınız. Adam kapının arkasına öyle bir pusmuş ki.
Kanka burada. Ha, değilmiş. Ha.
Ah be. Aa, burada. Burada burada burada. Geber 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 geber, hop hop, geber geber.
Yemişler.
Hadi. Hadi geber. Hadi geber. Hadi geber. Ben öldüreceğim.
Git.
Ben öldüreceğim.
Gel.
Öldürdüm. Tamam, 3 kişi öldürdüm.
Git.
Bir kişiyi daha öldürüyorum şimdi. Hadi.
Arkadaş seri katilliğe başladı.
<laughs> 4 kişiyi öldürdüm bu. Eğer bunu öldürürsem 4 kişi öldürmüş oluyorum.
Koklayamam.
Öldürdüm. 4 kişi öldürdüm. Katliam yarattım. 5 olsun hadi. 5 olsun. 5 oldu. Sayılır yani. Şamanı öldürdüm. 5 kişi öldürdüm. Bütün anahtarları topladım.
Şaman ne oluyordu?
Şaman o cadalos karı var ya.
Cadı.
Hadi. Birini daha öldüreceğim. Birini daha öldüreceğim. Öldürebilirim. Öldürebilirim biliyorum. Öldürebilirim. Hadi. 6 kill. 6 kill. Seri katile döndüm ben.
Bundan sonra bir şurada game girek.
Adam önüne geleni öldürüyor.
Ha.
Cam oyunda hayatta kalamaz.
Ben Baba Pro oldum. Baba Pro'yum ben. Oh yeah. Hadi ölün ölün, gözünüzü seveyim ölün. Lütfen. Ya çok fazla kişi yaşadı. Öl sen bebekli adam öl. Gihun olmaya çalışan öl. Öl. Gihun olmaya çalışan öl.
Oğlum herkes kurtuldu ya.
Cam oyununda siz GG. Dur be. Sen atlama sol.
Sol mu?
Hı hı.
Aa.
Ama sallıyorum harbi.
Gerçekten mi?
Cidden salladım. Sağ.
Adam sallayarak bu noktaya getirdiyse.
Left. <laughs> Sağ. Oğlum sağa git.
Hadi sana güveniyoruz.
Ha, para. Sol sol. Dümdüz. Dümdüz. Dümdüz gidin.
Emin misin?
Eminim. Frontman öyle ayarlamış.
Yemin et.
Ya niye yemin edeyim?
Ya ölmek istemiyorum da ondan. Hani soldu? Hani dümdüzdü?
Para ver. He. Diğer düzmüş. Pardon.
Sen bizi görmüyor musun?
Diğer düzmüş. Pardon.
Allah kahretsin seni. <laughs> Son an öldüm.
Money talks.
Arkadaşlar bugünlük de bu kadar.